Fenerbahçe'de devre arası transfer dönemi yaklaşırken heyecan verici gelişmeler yaşanıyor. Kadrosunu güçlendirmeyi hedefleyen Sarı Lacivertliler, bir yandan da takım içindeki kritik isimlerle sözleşme görüşmelerini sürdürüyor. Ancak bu süreçte Fenerbahçe'nin yıldızlarından biri, takımdan ayrılma kararı alarak herkesi şaşırttı. Premier Lig'e gitmek isteyen bu isim kim ve Fenerbahçe'de iç transferde neler yaşanıyor? İşte detaylar. Al Nassr forması giyen Anderson Talisca'nın transferi için geri sayıma geçen Fenerbahçe'de, bir yandan da iç transfer hareketliliği hız kazandı. Özellikle sezon sonunda sözleşmeleri bitecek olan İrfan Can Kahveci ve Bright Osayi Samuel'in durumları merak konusuydu. Sarı lacivertli yönetim, Milli Yıldız İrfan Can Kahveci ile masaya oturarak 3 yıllık yeni bir sözleşme imzalamayı başardı. Taraftarlar, bu anlaşmayla tecrübeli futbolcunun takımda kalacak olmasından memnun. Ancak bir diğer kritik isim olan Bright Osayi Samuel, Fenerbahçe'ye veda etmeye hazırlanıyor. Fotomaç'ın Nijerya basınından aktardığı bilgilere göre, Osayi Samuel İngiltere'ye geri dönüyor ve Fulham ile 4 yıllık bir sözleşme imzalamak üzere. Sarı lacivertli takımın sevilen isimlerinden Osayi Samuel'in ayrılığı, takımda önemli bir boşluk yaratabilir. Bu sezon Fenerbahçe formasıyla 12 maçta görev alan ve savunmada güven veren Osayi Samuel, Fulham'da yeni bir maceraya yelken açacak. Fenerbahçe taraftarları, bu ayrılığın ardından sağ bek bölgesinde nasıl bir hamle yapılacağını merakla bekliyor.